Evet, laiklik üzerine gerçekten önemli tartışmaların yapıldığı bu bölüm şimdi ekranlarınıza geliyor.
Bir soru sorabilir miyim Ali Bey? Bir soru sormak istiyorum.
Bir soru, peki bir soru.
Sadece ben sayın profesörlerin koltuğunu sağlam görmediğim için soruyorum. Şimdi 25 yıl sonra bu program yapılırsa benim yerimde kimin oturduğu önemli değil. Ama sayın profesör Zafer Üskül'ün yerinde kimin oturduğu önemli. Bedri Baykam'ın yerinde kimin oturduğu önemli. Çünkü sanatçılarla bilim adamları toplumun önünde olan insanlar. Ben vatandaş olarak burada bulunuyorum. Ama bakın Zafer Üskün'ün yerinde kim oturacak? Ve bunda İsmail Köse'nin, sayın milletvekilinin payı olduğuna inanıyorum. Şimdi 8. sınıfa giden bir çocuğunuz var. Çocuğunuzu sınavlara hazırlıyorsunuz. Fen lisesine sokacaksınız. 10 tane sosyal sorusu ve 4 tane din sorusu, 14 sorudan aldığı puan. Bir de 40 matematik sorusundan aldığı puan var. Katsayılar açıklansın. Açıklamıyorlar. 14 tane soruyu yapan 40 tane matematik sorusundan daha fazla puan alıyor. Ben sadece bunun için geldim. Yarın 8 saat derse gireceğim şimdi. Saat 8.30'da Yalova'da olmam lazım. Şimdi bakınız bu neden kaynaklanıyor? Fen liseleri en iyi çocukların eğitildiği yerlerdir. Yani profesör olacak olan bu çocuklardır. Bilim adamı olacak olan sizin yerinizde olacak. Siz iyi eğitim görmüş bir insansınız. Sizin yerinizde olacak insanlar da bunlar. Yani 40 matematiği yapan açıkta kalacak, 14 tane sosyal sorusunu yapan fen lisesine girecek. Şimdi bu Fethullah Gülen'in dershaneleri var. Bu dershanelerde çocuklar fen lisesi hazırlık kurslarında yetiştiriliyor. Oysa merkez sağ içerisindeki bu tür dinci örgütlenmeleri yıllardır destekleyen, milli eğitimle ilgili bu tür planlama <laughs> Refah iktidara mı geldi de bunları yaptılar? Evet.